Sen o kadar boğuş. Deliler gibi itle kopukla boğuş. Arada bir öyle ya da böyle birilerini kurtar. İnsanlar yataklarında rahat uyusun diye. Sonra iki tane it çıksın. Karını yerden yere sürüklesin. Sen hiçbir şey yapama. Hiçbir şey yapama.
Çoban. Çoban söyle bana. Biz neyiz?
Biz.
Evet söyle.
Ekibiz.
Biz ne yaparız çoban? Söyle. Ne yaparız?
Gün gelir vuruluruz.
Kahroluruz. Ve deriz ki yakalım gitsin şu dünyayı.
En sevdiklerimiz abi. Ellerimizle gömeriz.
Sonra başkalarının gözyaşları gelir aklımıza.
Düştüğümüz yerden birbirimize tutunur.
Hep birlikte doğruluruz.
Çünkü biz bir ekibiz çoban. Karılarımızla, çocuklarımızla bir ekip.
Her şeyimizi bölüşürüz. Umutlarımızı, sevinçlerimizi. Ama en çok acılarımızı.
Çünkü biz acıları bölüşmenin ustasıyız çoban.
Belki de bu yüzden usta. Sadece bu yüzden. En ağır yaraları alsak bile, hatta ölsek bile asla yenilmeyiz.
Hüsnü abi, Suat ablayı bekletme. Maalesef bebeği kaybettik. Ama ablam aslan gibi.
Hadi aslanım. Hadi bekletme karını.
Şunlara bak. Alayı bok bir sürü. Hep bebek eşyası.
Çok da bir şey yokmuş ya.
Çantada hiçbir şey yok.
Karı harcamış paranın çoğunu.
Neredesiniz lan? Yandınız oğlum, yandınız.
Ne oldu lan?
Çarptığınız kadın polis karısı çıktı. Üstelik de Rıza Baba'nın ekibinden.
Rıza Baba mı?
Hı hı.
Eyvah yandık oğlum ya.
Tamam lan uzatmayın. Ne yapalım yani polis karısıysa? Alnında mı yazıyor?
Benden söylemesi. Götürürler merkeze, sevdirirler herkese.
Senin de ağzından bal damlıyor ha.
Öyle güzel şeyler almıştım ki oğlumuza Hüsnü. Bebeciğimize.
Benim suçum.
Mama takımları, önlükler. Tek tek seçtim onları, ellerimle seçtim Hüsnü.
Hepsi benim suçum.
Doktor Aralık sonu demişti. Belki yılbaşı gecesi. Yılbaşı bebeklere uğur getirirmiş biliyor musun Hüsnü? Mutluluk saçarmış. Allah niye bu mutluluğu bize çok gördü Hüsnü, niye?
Sen hamile kaldığından beri ben hep şikayet edip durdum. Hesap yaptım aklımdan. Durmadan, durmadan hesap yaptım. Saçma sapan hesaplar. Karalar bağladım. Galiba bebek beni duydu Suat. Ben onun kalbini kırdım. O minicik kalbini hayvan gibi kırdım. O da doğmak istemedi. Gücüne gitti Allah'ın. Verdiği canı aldı.
Götür beni Hüsnü buradan. Eve götür. Çocuklarımın yanına götür.